Evet. Bu deli rüzgar ya. Dedim ki otobüsü bekleyene kadar yürürüm daha iyi. İlaçlarımı aldım. Gidiyorum. Muayenemi de oldum. Sahilden gitmeyi düşünüyordum ama dünkü yağmur su durumunu görmüştünüz. Ama yine de bir denizi görmek istiyorum çünkü gerçekten özledim. Yani bir İskenderunlu İskenderun'da denizi özledi. Birazcık şu deniz kenarından denize bakacağım. Ondan sonra da çarşıya gidip durağa geçmeyi düşünüyorum. Öyle. Bugün su yok gibi kurumuş. Direkt bu yoldan yürüyeceğim. Çünkü çarşıya geçmem hem benim için zaman kaybı olur. Burası dünya. Gerçekten benim dünyamdı. Küçükken annemgille akşamları şu çimlere otururduk. Termosta çay getirirdik. İskenderun'da otururken. Şuralardan kayardım. Bu mesafe benim için o kadar uzundu ki o zamanlar. Tabii burada da bu çim yoktu, su vardı. Buranın çocukları bilir. Bilmiyorum, çok özel ve güzeldi bu dünya bizim için bir semboldü. Çok şükür buna bir şey olmamış ama sahilin durumu çok kötü. Hem kokuyor şu anda. Biraz pişman oldum geldiğime kokusundan dolayı. Bir de korkunç duruyor. Hani deniz yükseldiği için.
Ah. Normalde bu kayalar yoktu. Sonradan getirmişler. Ben şimdi direkt ana yola geçip o taraftan yürüyeceğim. Burası kokuyor çünkü. Midem bulandı. Yine sahilde böyle bir yol çatlamış depremden dolayı. Ara ara böyle yollar da yarık. Çok zor. İskenderun'un tekrardan düzelmesi için en az 2 yıl, yani 1,5 yıl hatta diyebiliriz. 2 yıl belki çoktur. Yani 1,5 yılda da sadece enkazlar ve bu deprem kalıntılarının gitmesi için. İnsanların üstündeki psikoloji etki için değil, onlar için gerek. Antakya'yı demiyorum zaten. Antakya'nın yeniden inşaatı olması falan bir 5 yılı kesin alır. Huzur bulduğumuz sahilde bile huzur bulamıyoruz şu anda. Oo, kimleri görüyorum.
Oo, bizi görüyor.
Çadır sökülmüş.
Yani bana küçüğünden.
Çamaşırları serdim. Yerine renklileri attım. Şimdi annemlere kadar gidiyorum. Dedim giderken kapta götüreyim. Çünkü birikiyor illaki. Çadırdan gelenler de şimdilik burada. Onları da sirkeleyip sirkeleyip yerleştireceğim içeriye. Öyle. Eve geldim. Renklimin bitmesine bir saat var. Sarmam da büyük ihtimalle çözülmüştür buzu. Dolaptan indirmiştim. Aynen çözülmüş. Suya ısladım bu şekilde. Sarma içi hazırlayacağım ve yaprak sarmasıyla dolma falan dolduracağım. Size de hızlandırılmış bir şekilde yine kamerayı açarım.
Dolmam hazır. Sarmaları bu şekilde üste koydum. Çünkü başka koyacak yerim yoktu. Şimdi sıcak su dökeceğim. Biraz da tuz dökeceğim sıcak su olduğu için tuzunu çeker diye yemeğin. Altını önce orta ateşte pişireceğim. Sonra kaynadıktan sonra iyice kısık ateşte pişireceğim. Piştikten sonra da size son halini çekerim. Şimdi ben cacık yapacağım yanına. Bu kadar. Bir de tabii ki de tabak koyuyorum. Yoksa sarmalar oynar yerinden. Şimdi yakacağım altını. Kalan iç harcımı da buzluğa kaldıracağım. Bu şekilde bir poşete koydum. Ağzını kapatıp saklama kabıyla götüreceğim buzluğa. Zaten porselen ya da seramik bu. O yüzden buzlukta herhangi bir sıkıntı yaşamaz, çatlamaz diye düşünüyorum. Sürekli bu görüntü var karşımda. Şükrü kuluçkaya yatıyor ama yumurta yok orada. Bir de Şükrü'nün değil annenin yatması gerekiyor. Bilmiyorum. Anneye göstererek öğretmeye mi çalışıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama sürekli böyle. Çok güzel gözükmüyor mu? Yemeğim çok güzel gözüküyor. Pişti gayet güzel. Kendimkini koydum. Birazcık kaza yaşadım koyarken. Biberim patladı ama olsun. Güzel olan tabağı annemgile götürüyorum. Normalde onu koyacaktım. Ama nasip.
Evet, selam arkadaşlar. Biz yemek yedik. Eşim dışarı çıktı arkadaşlarının yanına. Ne diyecektim? Ben de rulo pasta yapmak istiyorum. Birkaç gündür videolarını görüyorum. Hatta daha öncesinden de görüyorum. Bu rulo pastayı kalpli, böyle çok tatlı ve çok lezzetli olabilecek bir pasta. Bir de ben çileği çok severim. Eşim de bugün gelirken çilek getirdi. Çilekli bir şekilde yapmak istiyorum. Eksik malzemelerim vardı. Süt ve krem şanti. Onları almaya gittim. Markete geldim. Şimdi de onu yapmaya başlayacağım. Tabii önce tezgahı boşaltacağım. Çünkü gerçekten pasta tarzı şeyleri yaparken tezgahın bomboş olması lazım. Çünkü hem ben, bilmiyorum siz öyle misiniz? Ben biraz dağınık çalışıyorum. Hani bir yandan etrafı toplayamıyorum. Çünkü o an o yemeğe odaklanmam lazım yaparken. Bu yüzden de etraf çok dağılabiliyor. Özellikle pasta yaparken. O yüzden şimdi ilk önce etrafı toparlayacağım. Tezgahımı boşaltacağım. Sonra da pastamızı yapmaya başlayacağız. Pastamızı diyorum çünkü birlikte yapacağız inşallah. Başlayalım. Pandispanyasını yapacağım, yani kekini. Çok kolay bir kek aslında çünkü içerisinde süt ve yağ yok. Hani normal kek harcını süt ve yağsız yaptığınızı düşünün. Önce yumurta ve şeker her zaman olmazsa olmaz. İyice köpük köpük olana kadar, rengi açılana kadar çırpacağım. Ben çırpıcı kullanacağım ama elle de çırparak 15-20 dakikada o köpük kıvamına gelebilir yumurta ve şekeriniz. Ardından kabartma tozu ve <laughs> vanilin diyor. Benim vanilinim var. Kabartma tozunu da gördüğümde almayı düşündüm ama almadım. Her zamanki gibi ille bunlardan bir tanesi eksik oluyor. Sonra bir su bardağı un, vanilin ve kabartma tozu. İçerisi bu kadar kekin. Şimdi onu yapacağım. Size de önden söyleyeyim dedim. 4 yumurta ve 1 su bardağından bir parmak eksik şeker. Bunları iyice köpük köpük beyaz olana kadar çırpacağım.
Gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Bebek gibi olmuşlar gerçekten. Şimdi hemen bunu un dökeceğim ama elimle spatula ile karıştıracağım. İçinden de birazcık alacağım çünkü kalplerini yapmak için bu şekilde benim daha önce gıda boyam vardı. Yılbaşında kurabiye yapmıştım. Bu içindeki kırmızılıkla o harçtan birazcık karıştıracağım. Yine kırmızı renk olacak. Sonra yine bu tüpe koyarak kalp desenlerini vereceğiz sizinle. Ama önce bunları alıyorum bir kenara. Şöyle kekimizi önce bir yapalım. Şekerli vanilini döküyorum. Spatula ile havasını söndürmeden kekimi karıştırıyorum. Normalde bu renklendirmeyi meyve suyu tozuyla yapmayı düşünüyordum. Nazo gibi. Onu bulamayınca aklıma bu geldi.
She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be driving six white horses when she comes. She'll be driving six white horses when she comes. She'll be driving six white horses. She'll be driving six white horses. She'll be driving six white horses when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes.
Havasını aldık mı? Tamam. Şöyle ortada bunlar pişerken ben de kremasını yapacağım. Şöyle yolluyorum. Şöyle. 1, 2, şöyle 3 su bardağı suyum var. Göz kararı şeker. Çok değil. Onu da 2 yemek kaşığı kullanacağım. Şöyle 1, şöyle 2. Vanilin koyacağım. Bir de krem şantiyle karıştıracağım. Kıvam alıp koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Sonra dediğim gibi krem şanti tozunu ekleyip karıştıracağım blenderda. Bu sırada da kekim pişmek üzere. Daha doğrusu daha yeni başlıyor. Kremam kaynadı. Koyu bir kıvam da aldı nispeten. Şimdi altını kapatacağım ve vanilin ekleyeceğim. Biraz da margarin ekleyeceğim lezzetlensin diye. Bitti mi? Hayır. Bir de fındıklarım vardı geçen güllaçtan kalan. Bunları kimisi böyle iri taneli olduğu için rondodan geçirip un gibi yapacağım. Un haline kremamı ekleyeceğim. Artı bir de kremaya krem şanti ekleyeceğiz. Ve müthiş bir lezzet olmuş olacak. Çabuk soğusun diye kendi kabından bu kaba aldım. Karıştırarak biraz soğutacağım. O sırada da fındıklarımı rondodan geçireceğim. Kekime bakmak istedim. Şöyle bakıyorum. Daha pişmemiş. Şimdi fındıkları un gibi yapacağım. Kremayı şimdi karıştırma kabımı yıkayıp karıştırma kabımda iyice karıştırarak soğutacağım. Fındıkları da soğuduktan sonra ekleyeceğim. Yana kadar karıştıracağım. Yağını attı. Şimdi krem şantiyi ekleyip öyle karıştıracağım. Süt falan eklemeyeceğim. Sadece krem şanti ekliyoruz.
Aldığı kıvama bakın. Kekin dedim ama bu krema tabii ki de. Şimdi kremaya fındıklarımızı ekleyeceğiz. Bir de öyle karıştıracağım. Normal elimle karıştıracağım. Keki de şimdi çıkartacağım ocaktan. Ay, fırından. Ben bugün konuşamıyorum. Bugün çok yürüdüm. Belki bunun etkisi vardır, bilmiyorum. Ay, fındık çok güzel kokuyor. Toz fındığa bayılırım. Ben fındık aromasını da çok seviyorum. Özellikle kahvelerde Starbucks'tan hep fındık şurubu tercih ederdim. Bence muhteşem. Direkt bu kaptan dökerim artık. O yüzden bu kapta kalacak. Bu kabı ıslayabilirim. Fazladan kap kirletmiş oldum burada. Ama olsun. Değer. Bu arada bunlar çok keskin oluyor. Bunu biraz uzak tutayım kendimden. Ha bu arada ben kremayı şu an dolaba koyacağım böyle. Çünkü rulo pastayı şimdi çıkartacağım ya. Onu direkt şey yapmayacağım. O birazcık dinlenmiş olacak. Çıkartıyoruz. Bunu dolaba alacağım şimdi. Keke bir bakın. Mis gibi olmuş. Mis mis mis. Şimdi bunu, burası sıcak zemin. Şöyle bir soğuk zemine koyalım keki. Bunu böyle sarmam lazım. Ah, kırılıyor mu? Hayır. Sen rulo pasta olacaksın. Esnek olmalısın. Bunu hemen yapmalıydım bence. Neyse, geç değil. Bu şekilde birazcık soğutacağız bunu. Allah sonumuzu hayretsin gerçekten.
Şimdi yavaş yavaş <laughs> bakacağım. Kalp olmamış. Olsun, pembelik var. Kendimi öyle avutuyorum. Hayaller, hayatlar. Bazen değil, her zaman böyle olur. Neyse, önemli değil. Böyle baktım sallantının şiddeti artmadı. Çekemiyorum. <laughs> Kendime dönemedim. Var, onu koydum. Üstüne bir de tabak koymak istiyorum ama böyle dengeli durabilecek bir tabak. Bu şekilde dolapta bekleyecek. Yarın da servis edeceğim. Size büyük ihtimalle bir sonraki vlogda bunu dilimlerken çekmiş olurum. Çünkü bu vlogu burada kapatmayı düşünüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bulaşık çıktı yine.
Güzel yani, keşke birine falan verse ben de ondan alırım.
Ben buranın bulaşığını bıraktım. <laughs> Çünkü içeride uzandıktan sonra kalkamadım. Eşim pasta yemek istedi. Daha doğrusu eşim geldi.
Yani totalde 20-25 sadece nakit bırakıyor yani.
Dedi yaptığım pastadan bir getir. İlk kez yaptım bu arada.
Evet yani şöyle, yani bugün onun videosunu seyrettim. Şey yapmış. Adını sen koy. Adama saatte bir tek adam tek kesiyor, çok seri de kesiyor.
O yüzden bunu da <laughs> göz önünde bulundurarak oylama yapalım bence.
Bence ilk rulo pasta. Tabii böyle kalpli mapli dedik. <laughs> Hayaller dedik ama olsun. Yine de tadı inşallah güzel olmuştur diye umuyorum. Sade soda ile birlikte, eşimle birlikte yiyeceğiz şimdi biz bunları. Tat değerlendirmesinde de eşimi çekerim yorumunu. Görünüşe bir oylamanı istiyorum. Görünüş 10 üzerinden kaç?
8.
8. Tamam. Ne kırdın 2 puan?
Yani istenilen kalıpta olmamış. Hafif açıklıklar var.
Evet, ilk kez yaptım.
Şurası da çilek koyduğundan dolayı ezilmiş sanırsam.
Hı?
2 puan oradan kırdım.
Tamam. Tadı?
Tadına bakacağız.
Bak bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
10 üzerinden kaç?
Dur bir saniye.
Kremadaki fındık tatlarını alıyorsun değil mi?
İçine de sanki çilek doğramışsın.
Evet.
Mısır Kralı Akhenaton'un Mısır orduları komutanı Huremhop'a
İlk yediğimde pudra şekeri biraz fazlaydı.
Hı.
buyruğudur.
Küçük sürpriz seni bekliyor.
Seni tapınağı ele geçirmek ve Tanrı Amon'u yok etmekle görevlendirdim.
Başarılı.
10 üzerinden kaç?
9,5.
Bundan böyle Amon'a tapmak suçtur ve ona tapanlar en ağır biçimde cezalandırılır.
Tamam. Sodaya da buçuk verirsen <laughs> onu tamamlarız. <laughs>
<laughs>
Mısır halkının resmi dini İbrahim peygamberin dini olan tek tanrıcılıktır.